Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz projenin adından da anlayacağımız üzere Color ve Icon'ların autocompletion anındaki preview'larını göstermek olacak. Bunu basit bir yardımla sağlayacağız. Bunu yapabilmemizin yolu Kelp adlı plugin'i öncelikle Android Studio'ya dahil etmek. Sonrasında da ufak config ayarlarımız olacak. Onları sağladıktan sonra hem color'larda hem icon'larda direkt yazma anında, yani o aşağıda açılan panelden seçerken preview'larını görerek seçme imkanı tanıyacak. Burada bunun farklı özellikleri de var. İsterseniz inceleyebilirsiniz. Zaten videonun altına linkleyeceğim. Bununla alakalı bir Medium yazısı da var. Onu da şöyle aktarayım sizlere. Direkt şuradan gösterelim. Karşımıza çıktı. İlyas İpek adlı arkadaşımın kendisinin yazmış olduğu bir yazı. Buradan zaten örnek alarak videoyu çekmeye kararı aldım. Ona da teşekkür ederim. Şimdilik başlayalım. Bir Color Icon Preview adında bir projem var benim. Burada projemi açtım zaten, default haliyle Compose bir proje. Buraya aktaracağımız bazı özellikler olacak. Öncelikle şu color kısmına geliyorum. Burada direkt şuradan çekeceğim. Şöyle çok vakit harcamak istemiyorum bu sürede burada. Şimdi üzerinden açıklamalarını yapacağım zaten. Bir light colors, bir dark colors function'ım var. İkisinde de primary ve primary container color'larım mevcut. İkisi de sample project color'dan, yani bu class'tan, bu class'ı üretiyor aslında, döndürüyor. Bunda primary işte light modda siyah olsun, container'a beyaz olsun. Tam tersi dark'ta primary beyaz olsun, container'ı siyah olsun demişiz. Burada da bunun için bir class oluşturduk. Zaten bu işlemler klasikte hepimizin yaptığı işlemler. Burada farklı olarak buraya bir private class açıyorum. Ve buna Kelp Color Preview ismini veriyorum. Ardından içerisinde oluşturacağım bir takım parametreler var. Bunları isimlendirirken şuna dikkat ediyorum. Bir, renk buradaki renkle aynı olacak. İki, bunun light color temadaki rengi olacak, yani şu. Sonrasında bir alt tire koyup bunun dark color'daki rengini buraya atayacağım. Böyle yaptığımızda o autocompletion anında aslında aşağıda çıkan seçeneklerde gözükecek renk ismi bunun renk kodları olmuş oluyor burası. Burası aslında en önemli detay. Bir de sonrasında geliyoruz, burada .idea dosyasında bir kelp klasörümüz oluşuyor. Buraya config.json adlı bir dosya açıyorum.
Sonrasında şu şekilde süslü parantez içerisinde Color Preview adında bir özelliği burada aslında aktif hale getiriyorum. Burada Command S veya Ctrl S tuşlarıyla bu Kelp pluginini reload edebiliyorsunuz. Artık bu ayarlar benim için aktif hale geldi. Yani ben artık color preview'larını görebilmiş olacağım. Şimdi bir de burada color'larımı oluşturdum. Tamam, bunlar var. Ama temada bunları atamadım henüz. Şimdi şu diğer color'ları silmiştik. Bunları bir ortadan kaldıralım. Burada bir de local colors oluşturdum. Neden? Bunu temaya dahil etmek istiyorum. Şimdi şunu da bir ortadan kaldırıyorum. İşimiz olanlar kalsın sadece. Şuradan bir bakalım. Icon'larla işimiz yok. Şurada şunu da ortadan kaldırıyorum. Composition Local Provider diyorum. Sonrasında value kısmı boş kalacak. Buraya gelip local colors dediğimde bu nereden provide edilsin? İşte bu dark theme ise cihaz dark colors'ı getirsin. Light theme ise light colors'ı getirsin diyorum. Burada tabi bunu, pardon, şöyle yapacağız. Şuraya dahil edeceğiz. Buraya da content gelecek ki composable'larım bu provider'ın içerisinde çalışsın ki ben bu colors'ları her composable'dan çağırabileyim. Şimdi basitçe color işlemini dahil ettik aslında buraya. Yani benim primary ve primary container color'larım artık burada aktif olarak çalışacaktır. Şimdi gelelim buraya bir row açalım. Çok da önemli değil ama oluşturalım. Şimdi şunu bir render etsin. Evet, Hello Android yazıyı görüyoruz zaten. Bunun ben rengini değiştirmek istiyorum. Color dedim. Sample Project niye gelmedi? Hemen bakıyorum. Ha, tamam, çünkü temamız buydu. Şuraya color icon preview theme gelmeli. Burada bir eksiğimiz var. Evet, burada bir hatamız var. Buraya bunu da dahil etmem gerekiyor. Icons'a birazdan geçeceğiz. Ben sample project theme nokta colors dediğimde bunun içerisindeki renkler bana şuradaki local colors yardımıyla ulaşacak. Şimdi tekrardan şuraya geliyorum. Hatta temanın ismini de değiştirelim. Hiç kafamız karışmasın. Şurada da isimleri değiştiriyorum. Aynen, tamamdır. Sample project theme. Bakın, object olanı çağırdım. Nokta colors dedim. Bakın, primary ve primary container'ların solda light ve dark temadaki renkleri preview olarak gözüktü. Yani burada rengi görmeden seçip sonra burada ya app'i tekrardan çalıştırmanız veya burada Composable'ın tekrardan preview edilmesini beklemenize gerek kalmayacak artık. Burada başarılı bir şekilde rengi değiştirebilirsiniz.
Aynı şekil bunun background'ına da container'ı verelim. Zaten otomatik verdi. Sonra şuradan gelip zaten şunu çalıştırırsanız, burası çok da mühim değil ama yine de çalıştıralım. Şunu import edelim. Buna bir de isim vereceğiz. Yok, isme gerek yoktu gerçi. Şurada buna dark diyelim. Evet, gördüğünüz gibi light ve dark theme'de renkleri otomatik olarak değişti. Bu zaten var olan bir şey de tekrardan yazdım ben burayı. Önemli olan şunu yazarken, yani auto completion anında benim color'ların preview'larını görebilmem. Şimdi aynısını bir de projeye eklediğimiz ikonlar için yapalım. Ben burada hali hazırda ekledim. Android, Delete, Home ikonları ve hepsi IC ile başladı. Şimdi öncelikle kelp'e girip yine config.json'a şu icons rendering parametresini ekleyip bunları da yine burada enable ediyorum. Şurası önemli. Buraya şimdi icons'ı oluşturacağımız theme'in içinde ki class'ı dahil etmiş olacağız. Ben şöyle icon'ı alıyorum. App. Şunu kapatalım yine IDEa'yı. Orayla işimiz kalmadı. Bu arada Command S demeyi unutmayalım. Kapattım. Main'e girdim. UI theme'in içerisine icon package'ımı çağırdım. Şimdi buraya bir de tabii ki val Android'e ekleyeceğiz. Benim için ekleyecek misin? Ekledi. Buraya aslında bunu yapmamın amacı ne? Ben bu drawable'ları daha düzenli bir halde Sample Project Icons içerisinden çağırabileyim. İşte Android, Home ve Delete'i drawable'lardan image vector olarak buraya çağırıp oluşturmuş oldum. Bunun için de bir local icons oluşturacağım. Sonrasında theme'e geliyorum. Burada bir yanlışlık var mı? Yok. Şuraya gelip local icons diyorum. Bunu niye görmedi? Burada oluşturdum halbuki. Şurada virgül yapmam gerekiyor çünkü. Şuraya da geliyorum. Sample project theme nokta icons niye yok? Şurada oluşturmadık çünkü. Bunu dahil ettim. Nokta icons diyerek bunu da buraya çağırmış oluyorum. Burada bir icon oluşturuyorum. Image vector diyorum. Sample project theme nokta icons nokta home ve delete. Burada zaten direkt completion kısmında çıkıyor. Burada bakın ikonların bazı bir kısmı gözüküyor. Burada projeyi restart edebilirsiniz. Bazen böyle ufak bir bug oluyor. Ama büyük bir problem değil. Burada direkt birisini seçip yine aynı şekilde olduğu gibi Preview'da bunları görüntüleyebilirsiniz. Aslında kastettiğimiz, bahsettiğimiz şey buradaki icons ve colors'ın sonuna nokta koyduğumuzda ben ikonları ve renkleri daha seçmeden görüntüleyebilecek miyim preview'da? Amacımız buydu. Başarılı bir şekilde de çalıştı. Dediğim gibi basitçe 2-3 dosya değişikliği yaparak bir de buraya kelp'i dahil ederek bunu çok rahat bir şekilde projenize dahil edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.